Güzel çaldım.
O kadar.
Bravo.
Bravo.
Gerçekten çok önemli bir bölümümüz.
Allah Allah.
Neden biliyor musun?
Neden?
Bizim baş düşmanlarımıza tepki vereceğiz.
Baş düşmanımız mı var bizim?
Ha var. Hasım, hısım. Hasım mı denir?
Hasım.
Hasım, düşman. Can düşmanlarımıza tepki vereceğiz.
Okey.
Niye düşman ya?
Böyle bir tepki bekledim abi. Okey dedi ya. Kim abi can düşmanımız bizim?
Ne bileyim vardır herhalde.
Bizim platformun rakibi kim?
Twitch.
Evet.
Oh be.
Can Twitch'li ama.
Vereceğiz. Ha?
Can Twitch'li.
İşte o da bizim düşman.
Twitch'e, okey.
Truva atı abi girmiş içimize yani.
Truva atı kim ya?
Truva atı.
Ha.
Ayağımızı. <laughs> Twitch yayıncıların fan sayfalarında paylaşılmış videolarını izleyeceğiz seninle birlikte. Birçok yayıncı var.
Kızın ne kadar itici suratı var lan.
Hepsini izlememiz mümkün değil. Şimdilik belli başlı yayıncılara yer verdim. Kulaklığını şöyle vereyim sana. Buyurun.
Ne oldu lan, niye kıçıyorsun? Ha niye kıçıyorsun?
Kıçıyorsun ne?
Ama
Ben çok seviyorum bunu ya.
Adamı götünden kan alırız ha.
Ha Karadeniz mi bu?
Ödüdü beni amına. Adamı götünden kan alırız ha.
Alamadı.
Ödüdü beni amına.
Discord'dan atın Samet'e. Glayet'e. Onun nicklerini tespit edin. Tespit mi? Neydi lan kelime?
Beyni yanmış ya.
Kelimeyi unuttum. Tespit.
O artık.
Tespit, tespit. Aa kelimeyi unuttum.
75 göndermiş. Bu mesaj özel bir frekansla gönderilmiştir. Zekilerde hafıza kaybı, aptallarda kısa süreli körlük, ibnelerde de bir anlık gülümseme yapar. İbnelerde de bir anlık gülümseme yapar.
<laughs>
İbnelerde de bir anlık gülümseme yapar. İbnelerde de bir anlık gülümseme yapar.
Bunu biliyorum. İnsan
Ne okudum az önce?
<laughs> Aptal oldu.
Gülüp sonradan ciddileşmesini gördün mü?
Anladın? Hani zekilerde hafıza kaybı. Hayır, zekilerde... Hayır. Tamam, biraz da ibneyim.
Ya kapı.
Bunu hatırlıyorum ben. Buna bir şey yaptık, yorum yapmıştık değil mi?
Kapı böyle açılıyor,
Yok, o Jahrein.
Bu kim?
Bu Zeon.
Abi Jahrein'i de Zeon'u karıştırmazsın ya.
Ne oldu ki?
Peçete abla, peçete, peçete. Mastürbasyon hani.
Peçete.
Aynen.
İğrenç.
Ha.
Niye güldün?
Peçete.
Evet.
İşte.
Mendili eline, mendili verdim eline.
Aa, hakikaten mi? Bir dakika, bir dakika, geri getirsene.
Abi orada bir peçete var. Niye var?
<laughs> Çok iyi.
Yansımasaydı iyiydi.
Bu abi her şeye gülen abilerden ya.
<laughs> Göstermeseydin iyiydi yani. Bak ben görmemiştim ya.
Kurt orada. Bak ikinciyi de yemiş ha. Ama bana saldırmazsa saldırmayacağım.
Çok ciddi ya Pinti Panda, değil mi?
Evet.
Çok ciddi.
Gamer yani o.
Ha, işte, ya oyun oynamak için oynuyor yani.
Biz ne için oynuyoruz lan?
Yalan söyledim.
O nasıl bir yorum ya?
Çocuğu bir an Oğuzhan Uğur zannetme.
Bu mu?
<laughs> Evet.
Pinti Panda lan.
Ne bileyim abi. Bir an ilk bakışta hiç görmedim ki hayatımda. Pinti Panda böyle mi? Böyle mi oluyormuş?
Ben oynamamak için oynuyorum.
Oğlum ben çok duygusal.
Bir an Koreli zannettim ilk şey.
Bu yayın böyle.
Bu ne Just Chatting? Just Chat
Harbiden video öyle bir başlıyor ki amına koyayım. Direkt şey <laughs> Japon pornosu gibi başlıyor. Bu arada Gözdeciğim alınma gerçekten, onunla alakası yok. Videoyu hani kamerayı zoomlamışlar ya, o yüzden öyle.
Şeyinden mi? Yoksa bu da mı oyun oynuyor?
Oyun da oynuyor.
Çok fazla böyle yeni gelen var, destekleyen var falan, hepinize.
Just Chatting de yapıyor.
Asyalı'ya benzemiş burada.
İyi ki varsınız.
Enes abi anamı siker misin?
Çok iyi.
Ya senin anneni bir sikerim var ya.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür
Oğlum evet, kafayı yemiş.
O gelecek her türlü zaten. Lan Rambo gibi. Ba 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 ba. Acil. Fuck fuck fuck. Tubuk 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 tubuk. Yes yes yes. Tubuk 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 tubuk. Yes yes yes. Tubuk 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 tubuk.
Tıpık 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 tıpık.
Fuck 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 fuck. Yes yes yes.
Arkada da kemençeli müzik çalıyor.
Arkadaşlar bir çiş yapıp geliyorum, bir şey olursa şey yaparsınız. Şey yaparsınız. Chatten böyle enerjiyle öldürün.
Herif gitti lan.
Bu da ghostlamış değil mi?
De.
Abi ghostlamış herif ya.
Neden küfür ediyor?
Neden küfür ediyor ki yani? Orada metafizikle alakalı bir söylem olabilirdi yani. Neden ki? Çok banal ya küfür falan. Hayatta küfür etmem ya. Kesinlikle küfür etmem. Maksimum benim kahretsin.
Neyse. <laughs> Ya bak gerçekten bak videonun da 30 saniyesinde ilk bir dakikasında 50. saniyesinde şu ablayı gördüm. Bu arkadaşı gördüm. Yani şunu o tepki vermesin ya.
Böyle bir şey olabilir mi? Bütün eve işedim ya. Bütün eve işedim.
What the favorite song? What your favorite song?
Bilerek böyle konuşuyor.
Justin Bieber baby.
Cosplay Trouble.
Hmm? Ne? What?
Ne?
Repeat after me.
Şaka yapıyor değil mi?
Hayır hayır, bence böyle İngilizcesi var.
What your favorite travel city?
Çok iyiymiş ya.
Ön yargılısın, çok iyi biri. Ben doğrudur. Çok iyi biri olabilir de bana bir anda böyle şey geldi, itici geldi. O tepkisinde
Bu adam kim bu adam?
İspanya.
Pek anlaşamayacağım biri yani bariz.
Yes.
And favorite şey ülke neydi lan? Country. Country. My favorite.
Ya mükemmel abi ya. Yorumunu katması insanların çok iyi ya.
No. United States of America.
Yeah, okay. Good. Start Ha no. Ha. Yok. Butler'dır.
Bu adam inanılmaz abi.
Battle Royale fuck you. Mini Royale very very good. Battle Royale
Battle Royale açma diyor. Mini Royale aç diyor.
Mini Royale good. Battle Royale fuck you. My friend. My friend. Battle Royale fuck you. Battle Royale fuck you.
Ne anlatıyor ya?
Allah kahretsin seni, ne anlatacak amına koyayım bir saattir? Ne anlatacak bir saattir ya? Ne anlatabilir yani orada, ne anlatabilir başka? Ne anlatıyor ya ne demek yani, ne anlatabilir? Zaten ekranda bir tane çıplak adam, bir tane turuncu pantolonu var. Sol altta hazır yazıyor. İki oyun listesi yazıyor. Bir tane Battle Royale var, bir tane Mini Royale var. Ne anlatabilir başka yani? Ne anlatabilir ya?
O kız önünden bunu öldürdün beni ya. Çıkarsana onu oradan. Battle Royale. My friend! Battle Royale fuck you! Matt Battle quit.
Oğlum mükemmel lan adamın böyle oyun Çekilmesi yani.
Sinir oldum ya.
Twitch sağ olsun.
Okay.
How it's work?
<laughs> Ya yapacağın işi sikeyim ya.
Ya bak nasıl güzel anlamışlar, güzel gülüyorlar yani.
Seninki.
Benimki ne demek ya?
Sevdin sen bunu.
Ha? Ha sen misin?
Evet abi benim Merve ablanın sağ kolu abi.
Oğlum bana öyle desene.
Kimin sağ kolu?
Ha başka.
Merve abla. Merve abla kim
Nereye gitmek istersiniz Ramus Bey?
Şimdi zaten
Bu ne oğlum?
Böyle ıssız, sakin,
Abi Allah aşkına oyunla alakası olmasına gerek yok ya. Bir tane Mini Royale yazıyor, bir tane Battle Royale yazıyor. Battle Royale fuck you, Mini Royale mini very good diyor yani zaten. Ya bunu anlamama olanağı var mı ya?
Slow motion geldi YouTube'u.
Bu kurgu mu hakikaten gerçek mi ya?
Slow motion
Kusura bakmayın, radyomuz bozulmuş da istiyorsanız ben söyleyebilirim.
Tamam.
Ne alaka ya?
Tamam, yeter. Söyle, olur. Var mı elinde bir şey?
Küçük kurbağa söyleyeyim mi?
Olur olur.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Oğlum çocuk da inanmış.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Çok tatlı. Çok tatlı.
Bundan yiyeyim, sen de ye.
O ne abi?
Abi tuzlu.
He, bana birazcık bir şeyler ikram et. Beni biraz şımart ya.
Abi vereyim hemen. Az şımart.
Güzelmiş lan çok.
Abi yok, bölümde yeme.
Niye?
Hmm.
O zaman biraz sonra çekelim.
Hayır dur ya.
Hayır, benim ilgimi çekecek şeyler izletmedin bana. Belki güzel şeyler vardır.
Daha ne olacak, oyun oynuyorlar, yorum yapıyorlar.
Sadece oyun mu var ya?
Bir de just chatting işte.
Tam o zaman YouTube daha iyi.
Ya bu platformlar şunu sağlıyor, ben onu gördüm. En sıradan insanın bile en komik anlarını izleyebiliyorsun. Yani daha doğrusu en sıradan insanlar bile Kendini izlettirebiliyor.
İyi dedin kral.
Çok küfür var.
Evet.
Ama insan gerildiğinde küfreder.
Sen de diyorsun.
Evet yani ben de mesela oyun oynarken benimkiler daha ziyade tabu Monopoly. <laughs> Kutu oyunları ama.
Tamam ne?
Niye kendisiyle çelişki düştü şimdi? Ha, oyun sanmadı mı benim oynadığımı? Gerçek hayatta silah tuttuğumu falan mı zannetti acaba? Ben de oyun oynarken küfür ettim.
Küfür ne diyorsun mesela? Et.
Etmem.
Et bir tane.
Etmem.
Bir tane et. Biz buralara bip koyacağız zaten. Etmişsin gibi, anladın mı?
Yapma! Ya yapma!
Aa, neler söyledin Gözde biraz önce öyle. <laughs> Abi Twitch'te canlı yayındayken takipçilerin yazdıklarını okuyabiliyorsun. Oyun oynamanın dışında müzik yapanlar, resim çizenler veya kendi kitlesiyle sohbet eden yayıncılar da var.
Hı, tamam. Güzel.
Twitch son yıllarda büyük bir ivmeyle büyüyor ve geçtiğimiz haftalarda yılın enlerini içeren bir ödül töreni bile yapıldı ülkemizde. İzlediğiniz sahneleri düşünerek sizce neden bu kadar hızlı büyüyor bu platform ve içerisindeki yayıncılar?
Çünkü Daha samimi. Samimi bir ortam. Bence. Nasıl televizyonda canlı yayınlar daha fazla seviliyor bant yayınlara nazaran. Onun gibi. Ben burada osursam, aksırsam, tıksırsam, geğirsem sen direkt duyuyorsun. Daha samimi. Daha doğal bence.
Çünkü canlı.
Bir de
<laughs> Yani
Çünkü biz bir aileyiz abi.
YouTube'la karşılaştırarak sorarsan bence canlı olması daha çekici kılıyor.
Evet.
Küçük yaştan bir sürü çocuk var. Hepsi bir sürü oyun oynuyor. Yani oyunu herkesin evinde bilgisayar var ve her çocuk bilgisayar oynuyor. Her çocuk da böyle insanları görüp onların yaptığı şeylerden etkileniyor, gülüyor, eğleniyor falan filan.
Sen çocuklar mı izliyor demek ki bunu diyorsun?
Daha ya çocuklar normal gençler de izliyordur üniversitedeki ya oyun oynayan, bilgisayarın başında olan ve vakti olan herkes izliyordur yani.
Herkes izliyor abi, herkes izliyor.
İnsanlar mesela ya çok işsiz olmak lazım. 2 saat oturup 3 saat nasıl bir canlı yayın izliyor?
2-3 saat mi?
Abi televizyon nasıl izleniyor 2-3 saat? Oğlum ne kadar işsizsiniz lan. 24 saat yayını mı 24 saatini izleyenler var burada. O kadar işsizsiniz. İşsiz, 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 işsiz ya. Yuh yani. Saçmalıyorsunuz abi.
Sen 2-3 saat
Bundan sonra herkes 15 dakika izleyip yayını kapatacak.
minimum bu arada.
Ciddi misin?
Evet.
Hani ben var ya geberirim herhalde sıkıntıdan yani.
Bizim izlenme, yani dizi izliyormuş gibi düşün. Evde oturup dizi
İnsanlar
Neden abi?
izlemektense adam Twitch izliyor mesela veya kadın.
Aynen.
Ya şimdi oyun ama tamamen oyun olarak görüyor bu arkadaş büyük ihtimal. Bunu diyen kız da haftada bir kuaföre gidip 6 saat oturup saç boyatıyor. Reyhan iyi dedin. Reyhan sinirlenme ama. Sakin. Çok sinirli gördüm seni.
Yani.
Yani
Tamam, ben de alışacağım arkadaşlar. Ben de kabul edeceğim.
Evet, biraz uzağız bu konulara.
Abi şimdi şöyle, burada insanlar kendilerini de görebiliyor.
Ama sadece oyun yok burada yani.
Yani kendinden insanları görebiliyor daha doğrusu.
Evet.
Ya bir de ben yine bunu tekrarlayacağım. Andy Warhol'un işte gelecekte herkes 15 dakikalığına ünlü olacaktır yani. Hani bu söz de geçerli bir söz. Sonuçta bu gibi platformlar bu işe yarıyor yani. Bu arada soru neydi?
Abicim sorumuz neden bu kadar hızlı büyüyor?
Ha, neden hızlı büyüyor? Evet. Çok dağılmayalım. Sen beni uyar dağıldığında.
Evet, farklı yerlere gitti.
Bazen olay farklı yerlere gidiyor yani. Mesela evet, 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 doğru.
Çünkü beyninde birçok düşünce geçiyor ya senin. Sıradan bir beyin değil seninki. O yüzden.
Doğru yani. Çok güzel tespit. Yani arkadaşım olduğunu çok güzel kanıtlamışsın. Bu arada ton balıklı fasulye çıkmış. Dardanelto'nun çok güzel ara öğün yani.
Twitch yayıncıları canlı yayın sırasında anlık olarak sohbet ederek, tepki vererek vesaire izleyicilerini eğlendirmek, onlara güzel vakit geçirtmek zorundalar.
Oha öyle bir şey mi çıkmış lan? Ton balıklı fasulye.
Peki sence yayıncılar canlı yayınları sırasında gerçek karakterlerini mi yansıtıyorlar? Yoksa böyle farklı karakterlere bürünmek zorundalar mı insanları eğlendirmek için?
Yo, zaten komiklerse tutunabilirler.
Yok canım, biraz bürünüyorsundur yani. Biraz böyle hani en azından yaşadıklarında hani böyle bir iki sıkıntı olduysa, bir iki böyle hani toplumdan negatif bir şey gördülerse ki illa görmüşlerdir.
Aha.
Daha dikkatli konuşmayı, daha böyle frenli konuşmayı, böyle düşünerek konuşmayı falan huy edinmiştir yani onlar çoktan.
Yani muhakkak bence bir hazırlık falan yapılıyordur. Öncesinde bir hazırlanma süreci vardır. Yoksa yani böyle açayım bilgisayarı, oturayım buraya işte bir saat boyunca hiçbir hazırlığım olmadan milletle işte sohbet edeyim ve bu işte atıyorum bir saatse bir saatin her dakikasını enerji tamam bir şekilde devam ettireyim gibi bir şey.
Bu zamana kadar herhalde maksimum 3 kere falan hazırlanmışımdır bir yayın için. O da yayının neresinde ne oynayayım? İşte önemli yayınlarda böyle mesela 24 saat yayın işte veya bir tane sponsorlu yayında. Ha şeyde mesela MSI, geçen MSI çekilişi yaptım ya. Onu mecburen düzenlemek zorunda kaldım. Planlamak zorunda kaldım. Yayının neresinde ne oynayayım diye. Onun haricinde bütün yayınları böyle gelişi güzel ya. Oturuyorum bilgisayara, yayını açıyorum. Şu an mesela ne oynayacağım, ne yapacağım hiç belli değil yani. Bu videoyu izleyecek miydim, izlemeyecek miydim? Hani chatten biri söylüyor veya çoğu kişi söylüyor. Ben de izliyorum falan yani. Bence Twitch'in olayı bu zaten yani. Bunu yaptığım için samimi oluyor zaten. Bunu yaptığım için doğal oluyor. Planlı olsaydı biraz daha irite durabilirdi yani. Dururdu hatta yani.
Bence zor.
Biraz böyle bir komiklik katalım diye işte değişik bir abartılar, <laughs> egzajere etmeler, işte ne bileyim dilini değiştirmeler, araya işte şeyler katmalar, günlük hayattan işler.
Tabii ki oluyor ara ara onlar. Doğru.
Mesela translator'ı katmış çocuk işte orada. Yani onları katman lazım. Yine bir böyle hani o kendin gibi olup oyun oynayayım bitireyim olmuyordur bence. Hani orada da bir rol ufak vardır. Ama bir şey söyleyeyim, bunu canlı yayında yapabilene helal olsun. Bu bir yetenek yani. Hani bu demek ki o adamın doğal da bir hali aslında. Rol yapmak yani. O yüzden hani helal olsun. Ben hiç öyle eleştirmem yani. İnsanlar rol yapıyormuş da bilmem neymiş de.
O arkadaşı sevdim.
Galatasaray maçı ne oldu?
Ya sus ya. Şimdi sana izlediğin yayıncıların fotoğraflarını göstereceğim ve gösterdiğim yayıncıyı videolardan da gördüğün kadarıyla bir kelimede tanımlamanı istiyorum. Karakteri veya aklına ne geliyorsa tek bir kelime alacağım. Efendim, ilk yayıncımız bu.
Bana küfür diyecek değil mi?
Teslim.
Teslim.
Bu mu yani?
Çiş.
Çiş. Evet.
Politik.
Politik mi?
Aynen. Yani meşrebine göre, anladın mı?
Niye politik?
Hani işine gelince öyle, işine gelince böyle gibi.
Sen daha önce izlediğin için tabii bunu.
Evet. Birkaç tutarsız hareketini yakaladım. O yüzden.
Bahtsız,
Ne acaba? Çok merak ettim şu an. Allah Allah. Politik. Çok merak ettim.
Sıt.
DC gel bro.
Söyleyemiyordu.
Ona söyle.
Sen de söyleyemiyorsun. Niye abi bahsediyorsun?
Abi bana ulaş söyle.
Ya adam işemeye gitti, adamı vurdular oğlum, döve döve öldürdüler herifi.
Gerçekten Meficim sence?
Ne diyeceğim ya? <laughs> Anlamadım.
Götüne mi vuracaksın? Evet, ya. Ya gördün.
Çocuğu tuvalete gitti vuruldu.
Ha.
Tespit lafını söyleyemedi. Tespit.
Ha ondan sonra şey yapacağım. Tamam. Ay.
Üzgün de bebeğim mesela. Ne bu kadar düşündün ya?
Mutsuz.
Oğlum ÖSS sorusu gibi yani.
Evet.
Ne yazıyor orada? Aynen arada drop oluyor. Boş ver biz seni izliyoruz babuş. Vallahi iyi eleştiri he. J, D, H, L, F, K, C, K, K, F. Çok da
Bu adamın adı abi Vıtıcın.
Vıtıcın mı?
Ne demek Vıtıcın?
Vıtıcın bir nickname şey oyun.
Tabii oyundaki nickname. Oyundaki, işte, Twitch'teki
Tamam, oyundaki nickname de Twitch'teki ismi de Vıtıcın. Vıtıcın.
WTCNN.
W
TCNN.
Ne? Tek ne hocam?
Tamam devam ediyoruz abi. Ramus 53 Karadeniz'de.
Bu o mu?
Evet.
Adına Ramos mu koymuş?
Ramus. Ne demek?
İyiymiş bu adam ya.
Karadenizli. Adamın en belirgin özelliği bu. Başka hiçbir özelliği aklıma gelmiyor.
Abi hiç bilmiyorum.
Abi mükemmel bir insan.
Kendine münhasır.
Kendine münhasır ve çok iyi bir tarzı olan, ayrıca da çok komik bir aksanı, lehçesi olan bir arkadaşımız.
Bir kelime de ama olmadı sanki bu hisse.
Ha, mükemmel bir insan.
Mükemmel. Bir kelime olmadı.
Ben bunu anlamadım ki. Bu ne oldu? Ne yaptı daha demin?
Ya böyle duygusal bir konuşma yaparken.
Asıl bassız bu ya.
Kim ki bu? Twitch'çi mi bu?
Tabii nasıl yani? Kim ki bu ne? Bu ödül aldı bu arada yılın enleri.
Oyun mu aldı?
Yok şey yılın en iyi kadın yayıncısı.
Duygusal. Kedi gibi.
<laughs> Ama perdesini kaldırdığında.
Hırçın. Vahşi.
Gözde masum.
Hadi bakalım.
Biraz masum bir arkadaş. Twitch için fazla masum.
Çekik göz. Çekik.
İki kelime olunca göz.
Böyle çok çekik gözlü.
Oha.
Öyle dediler.
Ya tamam da. Ya hanım hanımcık bir kız gözüküyor yani burada şu anda.
Ağlak.
Ne kadar ayıp.
Ağlak.
Niye? Evet.
Şey yok.
Burak bak sakalımdan bir parça bırakıyorum.
Abi onu çöpe atar mısın? Ne yap?
Ananı sikeyim dedi ya. Ya arkadaki Enes abi anımı şey yap dedi ya. Bu da şey Gözde dedi sandı galiba.
Çok kutsal bir parça. Bunu sakla.
Müzede.
Müzede.
Midem bulandı. Al onu.
Bak hatta bunu
Hayır ya oralara falan koyma.
Tepkikolik müzesine koyuyorum abi. Lütfen buna iyi bak, tamam mı?
Hüseyin'in açık arttırması.
Ama açtı sonra bakış attı kameraya. Ne oldu ki?
Masasının üstünde ne yansıdı çünkü?
Ne yansıdı?
Tuvalet kağıdı.
Oo hocam hayırlı işler. Hayırlı işler abi, devam et.
Ay Ay.
tamam. Hayırlı işler diyorum abi.
Hayır bir kelime söyleyin.
Hayırlı.
Sen de işler.
Yayıncı.
Yayıncı gibi yayıncı.
Aynen.
Evet.
Evet. Katılıyorum.
Sen de yayıncı.
Katılıyorum. İyi bir yayıncı yani. Uzun süredir.
Zeon, Zeon'da Neon.
Ne alaka ya? Al.
Seninki.
<laughs> Abi bu herif de fırlama diyorum ben buna.
Bu da sırma saçlı.
He.
Tam sırma.
Ha sen beğenmedin saçlarını.
Hayır ya, saçları ne güzel uzatmış, o yüzden dedim.
Ha.
Müzisyen.
Ya oğlum.
Komik ama yani böyle esprili komik gibi değil. Abi hali komik <laughs> adamın.
Kendisi komik.
Aynen, kendisi komik.
Şey, country.
Country mi?
Evet.
Ne country'si lan?
Unuttu.
Abi hiç kreatif değiller ya.
Kelime country'ydi.
Ha. Ha. Yani Doğru doğru.
Sana ne ya?
Bu arkadaş çok yönlü diyebiliriz. <laughs> Çok yönlü.
Çok yönlü. Çok yönlü de bir kelime değil ama kabul edelim bu seferlik Hüseyin'cim.
Yani tabii yine bazı yerlerde şey oluyor.
Beynin hızlı çalıştığı için yine bazı yerlere atlıyorsun. Ama bunun bir sınırı olsun abi.
Şey yok burada. Pinky Panda yok.
Pinky
Ha bu onu koymadım.
Ne?
Pinky abi.
Panda.
Ha, tamam.
Oo,
Pinky Pie. Ya sen Pinkie Pie mısın?
Bizler izlediklerinde varsayarsak Twitch yayıncılarına ne söylemek istersin? Nasıl mesaj vermek istersin?
Abi vallahi insanları eğlendirmeye devam etsinler ya. Güzel bir şey yapıyorlar yani. Biz de izledik şimdi, güldük, hoşumuza gitti yani.
Eyvallah.
Hepsi başarılı yayıncılar.
Aha.
Kendilerini kanıtlamış yayıncılar. Başarılarının devamını diliyorum.
Yani üretmeye devam etmek, insanları yeni şeyler